<laughs> Bu nasıl gidiyor? Hepinize selam arkadaşlar. <laughs> Bugün sizlerle birlikte e, kuzenime Hello Neighbor oynatıyorum. Başa aldım, bayağı da e, uğraşmıştım ama sizin için değer. Neyse bu sefer yani
Ben değil kuzenim.
ya yanlış, yanlışlıkla Counter Strike'ın ismini
Ne V yaptı?
ben bunun ismini değiştirmekle uğraşacağım. O da bir şey de yapacak, gelecek. Ee, o sırada biz Counter Strike iki oynayalım. Bir maç tabii ki. Ve o zaman da atacağım. Yani. Bekliyoruz Counter Strike iki. Aha. Valve yazımız. Bu ara çok parlıyor Valve yazısı ve bu çok iyi benim için.
R T X falan yok söyleyeyim. R T X yok. Halbuki burası normal kırmızı. R T X ekranı yok arkadaşlar. Söyleyeyim. Çok iyi duruyor. R T X eklenmiş gibi.
Aha, sesi de açık.
Evet. Ve evet, hoparlör bağladık.
Çünkü az önce Ters Yüz iki izledim ve öneririm size. Güzel bir film. Yani ee, şimdi burada modlar var. Arkadaşlar benim ben şimdi biraz ee, şey oynuyorum. Gerçek onu kim davet attı ya? Ya sen kimsin be? Git.
Bir de adını garip grup isimler yapıyorlar.
Başlıyor. Patrol. Hazırız. Hadi.
Hadi bakalım. Gelsin keriz herif. Hadi bakalım. Ne oluyor be? Aa, maç birkaç dakika önce başlamış.
Neyse kasa. Aa, Kızılçam. <laughs> Kızılçaman gebertti beni. Neyse. Geber. O beni ge- Tabii siz görmediniz. Geber. <laughs> Heh. Heh.
Aha, istediğim silah ve F üç de gitti zaten. Ne yapıyorum ben? Vallahi sizin için bu ses iyi. Kulaklık takmama gerek kalmadı. Hayır. Şimdi birazcık sesi kısacağım. Annem öyle dedi. Kıstım. Bakalım. İyi ya. İdare eder sizin için.
Öf. Başlarım ya.
Böyle işe. Hadi hadi hadi. Nerede? Aha. Ha.
Vallahi burası Çernobil faciasının e, daha önce İkinci Dünya Savaşı burada olsaydı. Cidden yani. Yani.
Ya pislik. Ana. Oğlum niye Barotrap? Şimdi. Aha ne yapıyorsun lan orada? Ne yapıyorsun? He? Gebertirim işte Negev'le. Oyunun bu arada en kötü silahı bu elimdeki. Çünkü arkadaşlar bu silah aşırı sekiyor. A adama bak. <laughs> Adam hiçbir şey yapmadı. <laughs> Böyle baga gir. Oğlum sen ne yapıyorsun orada? Sağlık aşısı bas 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 bas. Hızlı ol. Ya bak. Ne oldu lan? <laughs> Evet. Bizim için silah bu. Hop bala bala bala.